Okay, well, I've got my backpack back on and I'm booting on out of here. I just heard a sound. It's not normal. It's definitely not a normal sound and I'm scared. I'm not gonna lie.
Gary ve Amaka, Avrupa'yı karavanla gezerken videolar çeken İskoç bir baba kız ikilisi. Videoları genellikle oldukça eğlenceli ve keyifli. Ancak bu özel videoda Gary ve Amika gerçekten de rahatsız edici bir karşılaşma yaşadı. Bu görüntüler Mart 2023'te Kuzey Fife, İskoçya'daki Thames Mirror ormanına yapılan bir gezi sırasında kayda alındı. Ormanda yürüyen Amika babasına yakın bir yerde sesler duyduğunu söyledi. Bir süre aradıktan sonra buldukları şey buydu.
We just stopped and had a look in these woods. Look at how scary that is. Put the torch on. Here's even one on the ladders.
Oh, there's someone lying on the ground without any legs.
It's falling over. Look at the one on the ladders going up the tree.
Where? Oh yeah, that's creepy.
What about the washing line over there to the left? Yeah, there. Keep it there. That is weird, isn't it?
There's one over there that isn't actually a person. There's a doggy there.
Birçok ürkütücü mankenin kostümler giymiş haliyle karşılaşmalarının yanı sıra ormanın ortasında küçük bir kulübenin dışına asılmış oldukça rahatsız edici resimler de gördüler. Araştırma yaptığımda bu garip kulübeyi araştıran birkaç kanal daha buldum. Ancak onlardan bulabildiğim tek bilgi mankenlerin ve resimlerin muhtemelen 2021'de oraya yerleştirildiğiydi. Tüm bunların tam olarak amacı bilinmiyor. Ancak bunları yerleştiren kişi açıkça burayı mümkün olduğunca korkutucu bir hale getirmek için elinden geleni yapmıştı. Gary ve Amika ormandan çıkarken diğer taraftan bir araba yaklaşmaya başlıyor. Gary korkuyordu. Neyse ki o arabayla yolları kesişmeden karavana geri dönmeyi başardılar. Bu videonun yüklendiği tarihten itibaren korkutucu keşifle ilgili başka herhangi bir güncelleme paylaşılmadı. Sizce biz az önce ne izledik? Rodi genellikle aracıyla yola çıkıp ülke genelinde seyahat ederek yaşamın nasıl olduğunu gösteren videolar yayınlayan bir YouTube kanalı. Videolar genellikle doğanın oldukça hoş güzelliğine ve bağımsız yaşam tarzına vurgu yapıyor. Ancak bu özel video diğerleri gibi değildi. Rahatsız ediciydi. Aralık 2017'de Rodi o yılın başlarında bir otoparkta araba kampı yaparken yaşadığı bir olayın görüntülerini yükledi. Saat 01:30 civarında kapşonlu bir adam aracın etrafında dolaşıp plakanın ve aracın fotoğraflarını çekmeye başladı. Rodi'nin uyuduğu aracın arkası neredeyse tamamen karanlık olduğundan muhtemelen dışarıdaki kişi aracın içinde kimseyi görmedi ve aracın etrafında birkaç dakika boyunca şüpheli kaydedildiğinden habersiz bir şekilde dolaşmaya devam etti. Bir süre sonra adam aracın yanına geliyor ve içeriye fener tutuyor. Bu sırada Rodi kendini korumak ve adamın kendisinin içeride olduğunu anlamasını sağlamak için harekete geçmeye karar veriyor.
Roddy aracın içerisinde varlığını hissettirir hissettirmez şüpheli adam oradan ayrılıyor. Tam olarak ne yapmayı planladığı hala belirsiz. Ancak davranışlarına bakılırsa iyi bir şey olmadığı da kesin. Muhtemelen bir araba hırsızlığı planlıyordu. Neyse ki Roddy güvenli bir şekilde oradan uzaklaşmayı başardı ve geceyi başka bir yerde geçirdi. Çoğu kampçı kamp gezilerinde agresif hayvanlardan ziyade kötü niyetli insanlarla karşılaşmaktan çok daha korktuklarını söylerler. Ve şimdi izleyeceğimiz bu görüntüler bunun mükemmel bir örneği olacak. Love Sundays, Sin adında bir adamın İngiltere'de yalnız başına gerçekleştirdiği kamp maceralarını yüklediği bir kanal. Eylül 2022'de yüklediği bir videoda Cornwall'de bir yol kenarında kamp yaparken o gece başına gelenleri gösteriyor. Teknik olarak park düzenlemeleri nedeniyle orada kamp yapması yasaktı. Bu yüzden güneş batmadan önce geceyi orada geçireceği pek belli olmasın diye her türlü çabayı gösteriyor. Karavana girer ve dikkat çekmeyi önlemek için mümkün olduğunca az gürültü yaparak akşam yemeğini hazırlar. Saat 21:00 civarında ışıkları kapatıp uyur. Her şey yolunda gidiyor gibi görünüyordu. Ancak saat 2 civarında Sin'in gecesi oldukça rahatsız edici bir hal alacaktı.
I just heard something outside. Okay, I think they've gone. They literally tried to get in the van. It wasn't just a knocking, they were trying the handle.
Tek başına kamp yapanların gece yarısı başka bir yere gitmeyi istemeleri sık yaşanan bir durum. Özellikle de kamp yapmamaları gereken bir yerde park etmişlerse. Ancak bu durumda o ıssız yerde dışarıdaki o kişinin bir polis memuru ya da başka bir yetkili olması pek de olası değil. Çünkü bu tür durumlarda polisler neredeyse her zaman önce kapıyı çalarlar ve sözlü olarak kendilerini tanıtırlar. Dikkatinizi çektikten sonra da ayrılmanızı isterler. Yol kenarındaki bir karavana yaklaşıp niyetlerini belirtmeden kapı kolunu zorlamaya başlamazlar. Muhtemelen biri Sin'in karavanına zorla girmeye çalışıyordu. Neyse ki kim karavana girmeye çalışıyorsa da birkaç saniye sonra uzaklaştı ve Sin o gece bir daha onlar tarafından rahatsız edilmedi. Bu tür karşılaşmalar son derece rahatsız edici ve tehlikeli olabilir. Ancak neyse ki Sin ertesi sabah sağ salim uyandı ve bir sonraki varış noktasına doğru yola çıktı. Düşüncelerinizi mutlaka yazın.
2021'de YouTuber Matt Field, Avustralya'nın ortasında kimsenin olmadığı bir yerde mağarada bir gece geçirdi. Arkadaşı ona bu mağarada yaşadığı huzursuz edici bir deneyimden bahsetmiş ve onu geceyi orada tek başına geçirmesi için cesaretlendirmişti. Matt'in kanalı diğer doğa keşif kanallarına göre biraz daha maceralı. Videolarında sık sık medeniyetten uzaklaşıp günlerce o yerlere giderek sadece yakaladığı balık ve avladığı hayvanlarla yaşadığı görüntüler yer alıyor. Bu videosunda da mağarada su içmeyi umarak yanında su getirmediğinden bahsediyor. Yaklaşık 4 saatlik yürüyüşün ardından nihayet mağarayı bulur ve içindeki insan yapımı merdivenden aşağı iner. Mağaranın daha derinlerine indikçe herhangi bir yere açılıp açılmadığını görmek için bulduğu farklı deliklere ve oyuklara göz atıyor. Bu sırada mağaranın girişine yakın bir yerde birkaç taşın düşme sesini ve bir tür hayvanın dolaştığını duymaya başlar. Videonun bir noktasında izleniyormuş gibi hissettiğini ve işlerin biraz daha rahatsız edici bir hal aldığını söylüyor. Saat 23.00 civarında akşam yemeği için konserve fasulyelerini yemeye başladığında işler daha da garipleşecekti. İzleyelim.
That is beautiful. Baked beans in a haunted cave. Oh my God. That was the sound. That is the sound. Did you hear that? Look at my arms. I got full goosebumps. It's the chains moving when I climb down the ladder. It's a big, heavy, thick chain. Wind can't move that. Holy.
Matt bu videoyu kaydederken hiç de rüzgarlı bir gece değildi ve zincirin hareket etmesi orada onunla birlikte birinin veya bir şeyin olduğunu gösteriyor olabilir.
That chain moved just then. It is 100% now. I heard it before. I'm 100% certain it's the chain that I walked in, that you climbed down into this cave on. It's moving. Now, you can't move that chain with wind. It's way too heavy. There is no wind coming in here. There's no wind even for... Holy... Oh my God. You must have heard that just then. Look at my arms, dude. Oh, this is fucked. Okay. I've got my backpack back on and I'm booting on out of here. I just heard a sound.
It's not normal. It's definitely not a normal sound, and I'm scared. I'm not gonna lie. It's probably about 2 hours, 2.5 hours after I checked in with you guys, so it would be around 2 o'clock, 1 o'clock in the morning, and that sound was not normal. I'm getting out of here.
Ürpertici sesler kesildikten sonra mağaradan ayrılmaktan vazgeçer ve geceyi girişe yakın bir yerde geçirmeye karar verir. Birkaç saat sonra insan sesine benzeyen tıslama sesleri duyulduğunu söylüyor. Ancak mağarada dolaştıktan sonra bu sesleri çıkarabilecek hiçbir şey bulamaz. Büyük hayvanlar bir yana, Matt'in başına gelebilecek en kötü şey mağarada yaşayan düşmanca bir serseriyle karşılaşmak olabilirdi. Neden birinin orada yaşamak isteyebileceği belirsiz. Neyse ki güneş doğar doğmaz mağaradan güvenli bir şekilde çıkar ve bir daha o mağaraya geri dönmez. Düşüncelerinizi mutlaka yazın. 2018'de John adında bir YouTuber, Lost Lakes adlı kanalına Kanada'daki kamp maceralarını paylaştığı bu videoyu yükledi. Video, Ontario Shipley'nin batısında cep telefonu sinyalinin dahi olmadığı ıssız bir yerde gece 3:30 civarında çekildi.
Well, I am living every solo camper's nightmare right now. There appears to be an animal of some kind pacing around my tent. It's the middle of the night. And then around 3:30, I started to hear this pacing sound. And 45 minutes later, it's still pacing around out there.
Adeta dünyanın en karanlık, insan olmayan ıssız bir yerinde kamp yaptığı göz önüne alındığında büyük olasılıkla çadırın dışında bir ayı ya da başka bir büyük hayvan vardı. Ayıların kampçılara saldırması nadir olsa da bu daha önce yaşanan bir durum. Diğer hayvanlar, örneğin geyik veya yaban kedileri tehdit altında veya kışkırtılmış hissederlerse kampçılar için büyük tehdit oluşturabilirler ve bu durumlarda zayıf bir kamp çadırı 600 kiloluk öfkeli hayvana karşı pek koruma sağlamaz. İnsanların hayvandan çok diğer insanlar tarafından taciz edilmesi çok daha yaygın. Ancak az önce izlediğimiz görüntülerdeki ayak sesleri açıkçası pek de insan gibi gelmiyor. Aklını korumak için John izleyicilerine kamp gezisinde kendini hayvanlardan korumak için yanında getirdiği bazı eşyaları gösteriyor. Bunlar arasında bir balta ve ayı kovar sprey de bulunuyordu. Videonun sonunda arabasının çadırın hemen dışında olduğunu söylüyor. Ancak anahtarını bir türlü bulamıyordu. Muhtemelen arabada bırakmıştı ancak en nihayetinde geceyi güvenli bir şekilde uyuyarak geçirdi. O gece çadırının etrafında tam olarak neyin dolaştığını asla öğrenemeyeceğiz. Düşüncelerinizi yazın. Nisan 2019'da Jason adında bir YouTuber, Happy Mountain Trackers adlı kanalına dağlarda tek başına geçirmiş olduğu gece gezisini kaydettiği bir video yükledi. Kanalı doğa maceralarıyla dolu ve Jason sık sık yürüyüş, kamp yapma ve ormanda hayatta kalma videoları paylaşıyor. Bu özel videoda dağ tırmanışı oldukça olaysız geçti ve kamp alanına varır varmaz Jason çadırını kurmaya ve izleyicilerine nasıl ateş yaktığını göstermeye başladı. Güneş yavaş yavaş batıyordu. Günü bitirmeyi beklerken kaşı koymaya çalışarak vakit geçiriyordu.
İşte o sırada dağlardan birinin tepesinden garip bir ses geldiğini duyuyor. Ancak bunu bir kuş ya da başka küçük bir hayvan olarak düşünmek istiyordu. Geceyi burada geçirmek için hazırlıklarına devam ediyor. Saat yaklaşık 21:00 civarında yatağa gitmek için kamerayı kapatır. Ancak bir saatten kısa bir süre sonra hayatında daha önce hiç duymadığı garip bir sesle uyanır. Bunun boğuk bir hayvan çağrısı gibi geldiğini söyler. Ancak sesin uzaktan gelmesi nedeniyle ne olduğunu tam olarak tanımlayamaz. Siz de izleyin.
I'm still rattled. I've never heard anything like that in my life. It sounded like a mix between almost like a pig, some kind of, I'm not even, I hate to even say it, but a pig, an ape, and the calls almost sounded like how the velociraptors <laughs> communicate with each other on Jurassic Park. I've never heard anything like that in my life.
Bu ani uyanışın ardından hala titrerken tekrar uyumaya çalışır. Ancak birkaç saat sonra gece bir sularında çadırının etrafında bir şeyin ya da birinin dolaştığını anladığı bir sesle tekrar uyanıyor.
Whatever it is, it's close. You hear that? Whatever it is, it sounded like there was two or three of them. And it started on the other side of my camp, went around my perimeter.
Ekranın sol alt köşesine yakından bakarsanız fenerini çevirdiğinde bir veya iki çift gözü andıran yansımaları görebilirsiniz. Gece ışığı yansıtan birçok hayvan olmasına rağmen ve yansımanın ateş beyazı rengine dayanarak Jason'ın kurtlar ya da çakallar tarafından izlendiği çok muhtemel. Köpeklerin gözleri de genellikle geniş bir yansıma verir. Ancak bu olayın gece bir civarında gerçekleştiği göz önüne alındığında bir köpeğin kamp alanına bu kadar yakın bir dağda dolaşması açıkçası pek olası değil. Çakal ve kurtların insanlara saldırma vakaları çok nadir gerçekleşen olaylardır. Çünkü her iki tür de genellikle insanlardan korkar ve uzak durmaya çalışırlar. Ancak tehdit altında hissederlerse, özellikle yavruları yakındaysa oldukça agresif olabilirler. Bu durum gerçekten de böyle olsaydı Jason büyük tehlikede olabilirdi. Ancak ürkütücü bir şekilde alanı fenerle tararken onu izleyen gözleri fark etmiş gibi görünmüyor. Neyse ki çadırına geri dönüp geceyi güvenli bir şekilde uyuyarak geçirdi. Ertesi sabah uyandığında izleyicilerine bir güncelleme daha yayınladı. Ancak önceki gece kamerasının yakaladığı gözlerden hiç bahsetmedi. Bu da muhtemelen onları hiç fark etmediğini gösteriyor. Bu videodan sonra olayla ilgili başka bir güncelleme yapılmadı. Düşüncelerinizi mutlaka yazın.